Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çekme karavanlar. Ee, bildiğiniz gibi bu pandemi sürecinde Türkiye'de karavancılık e, çok e, ilgi duyulmaya başladı karavancılığa ve offroad'a. E, dolayısıyla karavan satışları çok patladı. Şimdi e, burada tabii ki tecrübeli insanlarımız var ama karavan çekerken, çekme karavan çekerken nelere dikkat edilmesi gerektiği hakkında bir video yapmak istedim. Buna ilk önce hareket etmeden önceki yapmamız gerekenleri konuşarak başlayalım. E, klasik şeyleri çok fazla uzatmayacağım. Karavanı yüklemenin önemi, e, eşyaların sabitlenmesi gibi. E, karavanınızı yükledikten sonra ilk olarak şeye dikkat etmek gerekiyor. Çeki demirinize binen ağırlık. Yani bunu pilot tekeri bir tartıya çıkararak da kontrol edebilirsiniz. E, çeki demirinize yüz kilodan fazla bir ağırlık binmemesi gerekiyor. Tabi arabadan arabaya da bu değişiyor. Pick-up'larda biraz daha sıkıntı yaşarsınız arka hafif olduğu için ama buna dikkat etmek gerekiyor. Tabi buna dikkat ederken şey de düşünmeniz lazım. Arabanızın bagajına koyduğunuz yükler de arabanın arkasını bastıracaktır. Ee, yani onun için yüklemenin dengeli olmasına çok dikkat etmek gerekiyor. Karavanın mümkün olduğunca arka tarafına ağırlık vermemeniz gerek. Bu yüz kilonun anlamı o biraz da. Çünkü arka tarafı daha fazla ağırlık verirseniz yolda e, yalpalama denilen hareket başladığında arabayı kontrol etmeniz, karavanı kontrol etmeniz imkansızlaşır. E, ondan sonra klasik şeyler, stabilizatör takma, yola çıkmadan önce yapmanız gerekenleri zaten karavan satın aldığınızda size anlatıyorlar. Ben daha çok e, trafikte yapmanız gerekenleri, trafikte önemli olan şeyleri anlatmak istiyorum. Şimdi karavan her en, en çok sorulan soru benim arabam bu karavanı çeker mi? Bu Town Car diye bir site var. Zaten orada bunu görüyorsunuz. Ee, bunu baktığınızda kontrol edebiliyorsunuz. Ama benim görüşüm, genel anlamda söylüyorum, karavanın her zaman arabadan, pardon, arabanın her zaman karavandan ağır olması lazım. Bir. İki, hani yedi yüz elli kilo altı karavanlar için daha düşük motorlu araçlar çekebilir ama yedi yüz elli kilonun üstüne çıktığınızda arabanızın e, torklu olmasında fayda var. Yani bin altı yüz üstü e, dizel daha çok tercih edilir tabii ki. E, yedi yüz elli kilonun üstündeki karavanlarda frenli olması şart. Çok önemli yani. yedi yüz elli altında bile frenli karavan her zaman daha iyidir. Şimdi karavanda dikkat edilmesi gereken şeyler tabii ki bir, sürat. Yani arabanızın arkasında bir karavan çektiğinizin farkında olacaksınız. Mümkünse seksen doksan gibi süratleri geçmemekte fayda var. İki, yokuş iniş çıkışları her zaman en çok sorulan soru. Çıkış zaten bildiğiniz gibi arabayı ne yaparsanız yapın zaten vites düşürmek zorunda kalırsınız arabanızın gücü yetersizse ama belli sabit bir devirde çıkmakta fayda var. Uzun rampalarda arabanız ne olursa olsun her zaman hararet göstergesine dikkat etmeniz gerek rampalarda. Araba zorlanacak çünkü.
E, bu işin kolay kısmı. Asıl zor kısmı iniş. Şimdi inişlerde herkesin klasik bildiği şey motor freni, tamam. Burayı herkes biliyor. Düşük vitesle ineceksin. Ama bir de şöyle bir konu var. Frenli karavanlarda rampa uzun olduğu zaman siz motor freni yaptığınızda karavan size arkadan yaslanıyor. Yaslandığında freni devreye giriyor ve karavan sürekli fren yaparak iniyor. Şimdi bunu yaptığınızda uzun şeylerde karavanın kampanaları, yani fren sistemi aşırı ısınıyor. Dolayısıyla uzun rampalarda mümkün olduğunca yavaş ve düzlük bulduğunuzda biraz daha rahatladığında arada karavanı serbest bırakmak, yani motor freninden arabayı çıkartıp biraz akışına bırakarak frenlerin soğumasını sağlamak çok önemli. Böyle bir imkanınız yoksa, yani diyelim ki e, Abant, Uludağ gibi böyle bir dağdan iniyorsunuz. Virajlı bir yol. Bu durumda e, inişin yarısında bir sağa çekip frenleri kontrol etmenizde, mümkünse biraz bekleyip soğumasına olanak sağlamanızda fayda var. Tabii frensiz karavanlarda iş daha karışık. Frensiz karavanlarda da siz motor freni de yapsanız sürekli arkadan karavan sizi indireceği için, ittireceği için e, yani olabildiğince yavaş, freni az kullanarak inmeye çalışmanız lazım. Çünkü freni kullandığınızda karavanın başına gelen aynı şey arabanızın da başına gelebilir. Çünkü arabanızın normalde olması gereken, diyelim ki bir buçuk ton bir arabanız var. Arkada yedi yüz elli var. Bir yarım araba daha var arkada. Bu kadar kütleyi araba durdurmaya çalıştığında frenler doğal olarak <clears throat> normal olkinden çok daha fazla ısınacaktır. Bunlara dikkat etmek önemli. İki, karavanda e, araba arkanızda karavan olduğunun farkında olacaksınız arkadaşlar. Yani bir viraja yaklaştığınızda arabayla son elli metre frene basabilirsiniz. Ama karavanda yapacağınız her şeyi karavan yokken yaptığınızdan iki üç saniye daha önce yapmanız lazım. Yani bir viraj, ileride bir virajı gördüğünüzde ayağınızı gazdan çekip hızınızı düşürüp viraja öyle girmek. Yani sürekli frene yüklenerek karavan kullanırsanız hem frenlerinize aşırı yük biner hem de <clears throat> viraja biraz, yani o frenlemeyi yapamadığınızda karavanın savrulma riski çok artar. Ya bunlar aklıma gelen en önemli ayrıntılar. Karavanın içindeki eşyaların sabitlenmesi çok önemli tabii ki. Asla çekme karavanda e, seyir halindeyken karavanda birinin bulunmaması çok önemli. E, yani bunu bazı insanlar küçümsüyor ama gerçekten bu hem ağırlık dengesi, arkadaki insan hareket ettiğinde karavanın ağırlık dengesi çok oynayacaktır. E, hem de Allah korusun bir kaza durumunda risk çok daha fazla olacaktır. E, şimdilik aklıma gelen bunlar. Daha bundan sonra karavan hakkında farklı videolarda yapacağım. Anlatacağım. Kanalımda genelde gezi, offroad videoları paylaşıyorum. Abone olup destek olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.